Evet Ebru'cum. Anlat bakalım.
Bugün Datça'dayız.
Evet, burada müzik girer. <laughs> Bakalım kahvaltılık bir yer arıyoruz ilk etapta. Ne kadar güzelmiş burası. O kadar rüzgar yokmuş bu arada.
İçerisi her zaman şey oluyor ya, daha rüzgar.
Ha, bak buralara akşam akare.
Hmm. Hmm. Vay vay vay.
Da buranın şey kısmı çok ufak.
Ne? Ha, evet ya, bu kadar değil de pek.
Takılma kısmı. Ha yine
Ah, ah, ah. Aşk aşk.
bulduk.
Duş mu aldın?
Denize girmiş sabah sabah.
Denize giriş. Evet, şu anda eski Datça bölgesindeyiz. Buranın özel bir mimarisi varmış bu evlerde. Bunları şimdi birazdan çekeriz.
Yani özel mimarisinin eski taş evler işte yani.
Yani evet, muhteşem, muhtemelen çiçeklerin içinde falan evler.
Muhteşemen.
Evet, konuşamadım. Güzel taş evler.
Ha. Evet.
Arabayla gidilmiyor.
Ya bu yol arabayla girilmiyor.
Evet, mahalleye normal bayağı yürüyerek yayan gideceksiniz.
Şurada giren var ama.
Baksana.
Meltem Kafe Organik Köy Kahvaltısı. Gözleme, çiğ börek, kabak çiçeği dolması.
Bademli köfte diye bir şey var.
Ha?
Bademli köfte. Atölye.
Evet, devam ettiğimizde daha da tatlı yerler olduğunu görüyoruz. Güzeliz meyhane. Evet. Ev yapımı bademli limonata 12.
Aha, keçi sütü.
Datça gazozu dadını dadan bilir diye yine bir şive komedisi yapılmış.
Özünde Datça. <laughs> Dadan.
Ha?
Dadan bilir.
Burada tatlı tatlı yerler var gerçekten. Keçi sütlü dondurma.
Pasta hanımlar yapınca gülüyorsunuz.
Burada yok bir şey, aşağı doğru gideceğiz.
Var ya, baksana. Cami var eski.
Evet, gördüğümüz en güzel camilerden biri diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hızlı gel hızlı. Bak burada bir yol var. Abi burada evin olması farklı bir boyut yalnız ha. Değil mi?
Biraz değişik.
Evet. Baksana kapısı falan ne kadar güzel.
Evet.
İnşallah oteldir burası ya.
İyi.
<laughs> Can sıkıntı.
Ne ya?
Şeyi olması, sokağın girişinde tak var.
Aha.
<laughs> Benim ekonomi bakışım Kadıköy biliyorsun.
Anladım. Şey, yaşam standardı. Cost of living.
Yani evet şey, o orijini orası. Evet, ara sokaklarda yürümeye devam ediyoruz. Aşağılara geldik birazcık.
Şuralar var bak, el işleri pazar sokağı.
El işleri pazar sokağa girelim. Yalnızca bir yer var sanırım.
Olsun, biraz çek bakalım şöyle.
Bu kadar.
Bak.
Datça köy ürünleri.
Ah.
Kekik ve badem. Ve ilk kedimizi de gördük. İkinci kedimiz.
Ah. Ah, bebek mi kız bu? Aa, bebek şey. Bak gölge yapmış kendine.
Hoş. Ha. Gölge bir.
Pati yaptı. Tertemiz bu arada. Nerede pati?
Devam ediyor walking turlar. Wine House varmış. Ha, bak burada bir ortalık var, gel. Bu kim? Jackie O. Patişka Butik Otel. Ha, burası gece mece akıyordur ha.
Stropon Butik Otel mi?
Strapon mu? Strabon. Allah kahretsin seni ya.
Bağırdığın için de ayrıca üç erkek bakıyor bize.
O kadar şaşırdım ki.
Neyse. Burada senin kullanabileceğin bir şey değil. Benim kullandığım bir şey.
Niye canım, kullansam ben de kullanırım.
Doğru, yok.
<laughs> Evet Ebru'cum anlat.
Evet, şu anda Datça'da taş evlerin, eski Datça'da taş evlerin olduğu yerdeyiz.
Sesli biraz.
Zaten buradaki taş evlerin çoğu otel. Şimdi bir tane aslında butik otelin şeyindeyiz, kafesindeyiz.
Evet.
Ben latte aldım. Atakan filtre kahve içiyor.
Bu kadar detay vermene gerek yok.
Detaylı anlatıyorum.
Ebru Hanım size Datça'nın tarihini anlatacak.
Evet.
Evet Ebru Hanım.
Datça'nın tarihi 4000 yıl öncesine dayanıyormuş. Bayağı uzun. Zaten eski Datça, şu an burada olduğumuz yer Old Town yani buranın şeyi. Ne oldu?
Bir şey yok. Dinliyorum.
Ha peki.
<laughs> Niye gerildin?
Öyle. Burada uzun yıllar Karyalılar yaşamış. Dorlar yaşamış. Bizans, Roma falan öyle gitmiş yani. Bu zamana <laughs> kadar, Osmanlı'ya kadar gelmiş.
Başka ne anlatabilirim bilmiyorum. Burası güzel bir yer.
Neymiş burası?
Taş evler, Arnavut kaldırımlar.
Strabon diye bir tarihçi.
Evet, tarihçi Strabon'un dediğine göre
Yani esprisini yaptığımız kelime öbeğinin gerçekten bir tarihçiymiş yani.
evet, tarihçiymiş. Strabon demiş ki Tanrı uzun ömürlü olmasını istediği kulu Datça Yarımadası'na gönderir.
Bu birazcık hadis.
Evet, biraz benziyor.
Evet.
Böyle bir cümle kurmuş. Ondan sonra burası uzun ömür kaynağı diye geçiyor yani. Hani burası öyle tanınıyor.
Dat, uzun, çağ, ömür.
Aynen. Latince.
<laughs> Yok böyle bir şey var arada.
Kaynağım her zaman götüm.
<laughs> Kaynağımız her zaman. <laughs>
<laughs>
Yalan ve itibarsız tarih programına hoş geldiniz.
Evet.
<laughs>
Ama doğru şeyler söyledim. Tarihsel anlamda buranın. Öyle güzel Arnavut kaldırımlar var. Taş evler var.
Bir kahvene,
Fotoğraf için bayağı güzel yerler. Her yer çiçek.
lattene bir tadım testi yapmak ister misin?
Ondan sonra hemen bakıyorum.
Üstünde kuğu yok ama olsun.
Burası da
Üstünde Datça Yarımadası'nın şeyi var.
Datça Yarımadası şeklinde beyaz köpük yapılmış. Öyle bir şey yok.
<laughs> Tadım testi yapıldı.
Güzel. Ne oluyor falan diye. Evet. Karaincir plajına geldik Datça'da.
Datça'da denize girebilecek çok fazla yer yok. Çok fazla rüzgar var.
Daha doğrusu bizim için yok çünkü biraz taşlık. Datça merkezinin yakınındaki plajlar. Kargı plajı var. Ama biz geri dönüp aslında yol üzerindeki bu Karaincir plajına geldik ki burası kum.
Evet.
Ve denizi de çok güzel görünüyordu Google görsellerde. Yani önden bir çek ettik.
Datça'da bol bol zamanınız varsa en güneyinde antik kent var. Antik kentin oradaki deniz de çok güzel.
Evet, Knidos Antik Kenti.
Ama 45 dakika gidiş, 45 dakika dönüş. Bir de zaten içmeleri de bir saat, 1,5 saate döneceğiz. Açıkçası yemedi. O yüzden Datça'ya yalnızca 15 dakika uzaklıkta olan mavinin ve yeşilin birleştiği <laughs> muhteşem bir denize geldik ve esmiyor burası.
Evet.
Bayağı kuytuda kalıyor. Bakalım.
Güzel de kum yani, taş maş da yok.
Öyle görünüyor. Oha.
Çok çok güzel. Burada tesis de var.
Çok güzel harbiden ya.
Hani içecek vesaire bir şey almak istesek yalnız değiliz yani.
Yalnız değil.
Bak buraya bile konabilir ha. Buna şey yap.
Çok uzak ya.
Ya yok canım, zaten gidiyoruz. Ama buradan girmek de güzelmiş ha.
İlerisinde müsaade yok.
Suyu gerçekten hem çarşaf gibi hem de rengi harika.
Evet.
Bir deniz canlısı ile karşılaştık. Altımız şu anda balık. Bakalım inşallah gireriz.
Çok güzel buralar ya.
Aslında hava çok güzel de işte rüzgarlı olmasa girilir.
Yani girenler var bir şekilde ama. Evet, Aktur sitesi diye bir yere geldik. Burayı böyle bir kompleks olarak düşünmemiştik. Fotoğrafları çok güzel görünüyordu diye geldik. Böyle kafeler mafeler falan var ama bayağı bir siteymiş burası, devasa.
Bayağı millet teknesi falan var hani bu sitede oturanların.
Evet yani bayağı büyük devasa bir site orman içinde.
Aa, durgun yalnız buradaki su.
Evet, bayağı kuytuda kalıyor diye.
Ha.
Söyledik, girelim içeride biraz takılalım, ne var ne yok bakalım, oturalım. Devasa bir arı.
O neydi? Helikopter gibi.
Günübirlik girebilirsiniz dediler. Biz de geldik bakalım.
Burada da yalnız biri de sanırım ya.
Aynı zamanda bir kamping alanı da var burada. Böyle bir yer. Ama bayağı rüzgar yok burada. Şu dağ bütün rüzgarı kesiyor. Aa, evet, nice.
Nice.
Ya şöyle bir yürüyelim bakalım ne var ne yok.
Ya.
Kafe mafe nerede acaba? Bu arada içeri girip bak bu şeyden, voleyboldan falan da yararlanılabilir ha. Evet, yukarıdan da görünüşü böyle.
Evet, şu anda Nimera mağarasına doğru gidiyoruz.
İkinci kez.
Evet, ikinci kez gidiyoruz çünkü ilk gittiğimizde yanımıza GoPro'muzu almamıştık. Ve görüntü çekemedik.
Ve bu kadar muhteşem bir yeri.
Evet, mağara aşırı muhteşemdi ama işte bizim telefonlarımız çok iyi çekmediği için
Bir de GoPro ile çekmeye geldik.
gösteremiyor olduk. Evet, o yüzden şimdi tekrar gidiyoruz. İnşallah kimse yoktur. Bayağı görkemli bir yer. Bu arada Datça'da falan değil. Videonun devamına bunu koyacağımız için Datça'da değil Nimera mağarası.
12 tane takipçimiz için açıklama yaptığımız yer.
Marmaris'te. Evet, 12 evet, onlar merak <laughs> ediyor olabilir.
O yüzden Datça'da falan değil, bayağı Marmaris'te. Marmaris merkezden bir 15-20 dakika falan da herhalde gidiyorsun değil mi?
22 dakika.
Bu arada Cennet Adası'nda yer alıyor. Burada böyle Cennet Adası diye bir yer var.
Tarihini de anlat istersen.
Tarihini bilmiyorum. Biliyor muyuz?
Dedin ya ilk Tunç çağından kalma boncukçu dükkanı.
Ha aynen, bak iyi ya, hafızam gitmiş. Burayı daha önce araştırmıştım. Bayağı şu an birazdan gideceğimiz mağarada uzun süre insanlar yaşamış. Ve Tunç çağına kadar devam ediyormuş.
Milattan önce 100 bin yıl.
Yani Tunç çağından itibaren aslında orada bir yaşam var.
100 bin yıllık diyor.
Araştırmalara göre. Dolayısıyla orası, orada bir de çok şey bulmuşlar değil mi? Boncuk muydu?
Renkli boncuk işte
Renkli boncuk buldukları için de şey düşünülüyor. Yani boncuk imalathanesi olduğunu düşünüyorlar.
boncukçu atölyesi ya da dükkanı.
Çünkü hani normal değil yani, çok fazla boncuk bulmuşlar.
Sonra Romalılar alınca orayı tapınak.
Kutsal, evet, tapınak olarak kullanmışlar ve adak sunuyorlarmış orada. Adaklarını getirdiği bir mağaraymış orası. Böyle tarihi.
Evet, Milli Park'a girdik. Böyle bir yol var. Yaklaşık 1 kilometre.
Mağaranın önüne kadar arabayla gidemiyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bir yerde işte arabayı park edip, zaten arabanın gidebileceği de bir yol değil bu.
Yani biz gitmeyi denedik. Çizdik arabayı.
<laughs>
Siz geldi. <laughs> Evet.
Küçük bir tırmanıştan sonra
Maalesef birileri daha var ya. Geçen geldiğimizde kimse yoktu. Bilmiyorum, motor var gerçi. Belki.
tek kişidir, tek başına gelmemiştir de.
Bilemiyorum.
Bunları çek.
Çekiyorum ya.
Hı.
Giriş yapıyoruz. Yolu da ayrı güzel.
Evet.
Yine kimse yok galiba ya. Yok, birileri var.
Hı? Yok mu?
Var var.
Hı?
Var.
Var.
Olsun.
Hadi gel girelim.
Şöyle. Mağaraya girdiğimiz andan itibaren derece aşırı azaldı.
Mars yüzeyi gibi.
Evet.
100.000 yıllık bir mağaranın içindeyiz. Ve yine yalnızız.
Ne?
Yine yalnızız diyorum, gitti ya millet.
Ben de yalnızım.
Ha?
Yalnızım dedim ben.
Ha yok, yalnız değilim. <laughs> Korku dolu dakikalar. Yok be, senin için korku dolu anlar.
Tamam zaten ben yanına yakınım.
Ben yalnızım dedim ya. Allah.
Ben yalnızım. Küçük bir ses denemesi yap. Şeyi de anlayamıyorum. Hep akan şey bu şeylerin üzerine akıyor. Bunlar aka aka biriken şeyler mi? İşte yıllar boyunca falan gibi şeyler düşünüyorum.
Ya bu kadar saçma sapan şekillerin olmasının sebebi o akması ve aşındırması bence. Ne diyorum ya? Bak bak. Şu hayvan başı gibi değil mi şuralar? İki tane.
Gibi dedim zaten canım. Gel bir de buradan bak. Evet evet ya. Arı, sinek bir şeydir, ne olacak?
Ama gördün mü şeyi?
Sesini duydum.
Tipini, hayır.